Şimdi Fatih'ten gelelim.
Nerede kaldık? Fatih tahta geçerken
Fatih'te kaldı.
Yani şimdi evet.
6 aylık kardeşi Ahmet'i boğdurdu.
Şimdi daha önce Fatih'ten önce de kardeş katilleri var, öldürülmeleri var ama bu kadar ufak bir çocuğun öldürülmesi yok. Yani 6 veya 8 ay arasında öldürülmesi diye anlatılır.
Ve yasalaştırılması yok.
Tabii burada şu var. Şimdi geçen hafta tepki, önceki hafta tepkiler gelmişti. Bu daha önce de ben yani bunu Fatih'in kardeş katliyle ilgili birçok tepkiyi biliyorum. Yani özellikle muhafazakar camia buna tepkilidir. Şundan tepkilidir. Fatih insanüstü bir şahsiyet olarak görüldüğü için Fatih'e böyle bir şey atfedilemez. Hatta işin ilginci ne biliyor musun? Namık Kemal bile buna zamanında karşı çıkmış Evrak-ı Perişan'da. Namık Kemal de böyle bir masum öldüremez Fatih diyor. Yani Namık Kemal bile kabullenememiş 19. yüzyılda. Ama gerçek bu. Yani Aşık Paşazade tarihinden tutun İbn Kemal tarihine kadar dönemin yazılmış tarih kitaplarında kardeşini öldürttüğü yazıyor.
Hepsinde var.
Mesele şu. Şimdi Fatih aslında ikinci çocuk. Büyük Alaaddin Ali var ağabeyi. Bu bir av kazası, ne olduğunu bilmiyoruz. Veya birçok rivayet var ama bunlar doğru değil büyük ihtimalle. Yani somut bilgiler yok. Fatih'in tahta çıkarmak isteyen kapı kulları öldürttü deniliyor. Ama Sancak Beyken Alaaddin Ali ölüyor. Fatih tahta çıkarıyor babası 1444'te. Burası şu açıdan önemli.
Çok affedersin Erhan. Bu konuyla ilgili bir mesaj geldi. Onu okuyayım. Umut Söğütlü göndermişler. İsterseniz okuyun, isterseniz okumayın diyorlar. Niye okumayayım? Yani konu bak itibariyle diyorlar. Eskişehir'deki malum sinema, asri sinema. Daha önce Ermeni Kilisesi'ydi. Daha düne kadar porno film oynatılan bir yerde, eskiden içeride o tarz film oynatılırken çan bile tepesinde duruyordu. Şimdi ıslah edildi sanıyorum ama tam net bilmiyorum. Evet, hala o vaziyetteyse hakikaten bu bizim ayıbımızdır. Bize yakışmayacak bir şeydir.
Çok büyük bir ayıp bir de. Yani öyle ufak bir ayıp da değil. Yani bir ibadethaneye böyle bir şey yapılmaz.
Yakışmayacak bir şeydir. Evet.
Yani bu... Yani şimdi Fatih 1444'te tahta çıkıyor, 46'da indiriliyor.
Evet, Fatih Alaaddin Ali vardı abisi.
Şimdi Fatih'in daha sonra bu kardeş katlini anlamamız için bu dönem anlamamız lazım. 1446'da Yeniçeriler isyan ediyorlar. Yani o benim kitabımda başladığı ilk konu. İlk isyan bu. Buçuktepe isyanı. İsyan ediyorlar. Edirne'de bir tepeye çıkıyorlar ve orada bir tehdit var. Eğer dediklerimiz yapılmazsa İstanbul'daki şehzadenin yanına gideriz. Yani Şehzade Orhan'ın yanına gideriz diyorlar. Yani Fatih daha 14 yaşındayken İstanbul'da tabii, İstanbul'da Bizans'ın elinde rehine olan bir şehzade var.
İstanbul'da mı? Ha, Bizans olarak diyor. Pardon, pardon. Bunu söylesene.
Şehzade Orhan. Kimin çocuğu olduğu bilinmiyor. Mehmet Çelebi'nin çocuğu mu, Emir Süleyman'ın çocuğu mu, Düzmece Mustafa'nın çocuğu mu? Çeşitli rivayetler var. Ama hanedandan birisi olduğu kesin.
Şimdi Fatih 14 yaşındayken hanedanda alternatif olmasının ne kadar tehlikeli olduğunu fark ediyor. Yani asker öyle tehdit ediyor. Yani biz direkt İstanbul'a gideriz diyor. Ve sonunda askere zam yapılıyor, yarım akçe, isyan sona eriyor. Ve Fatih bu tehlikeyi o zaman hissettiği için tahta çıkar çıkmaz o sırada babasının yeni bir çocuğu olmuş. Candaroğlu İbrahim Bey'in kızı Hatice Halime Sultan Hatun'dan Ahmet koymuşlar ismini. 6 veya 8 aylık diyor Halil İnalcık Hoca. Yani bir yaşında diyenler de var ama ufak olduğu, kundaklı olduğu belli. Kardeşini Evranosoğlu Ali Bey'e boğdurtuyor.
Ama sonra da Evrenos'u boğdurtuyor.
Sonradan da tabii çok büyük bir tepki olmuş. Çünkü isyan etmemiş, masum yani bir bebek.
8 aylık çocuk.
Bunun üzerine Evranosoğlu Ali Bey'in de sonradan hamamda boğulduğu söylenilir. Osmanlı kaynaklarında fazla bilgi yok bu konuda. Yani Hammer falan yazıyor. İşte Fatih'in daha sonraki yaptığı ikinci şey de kanunnameye koydurmaktır. Fakat ilginç bir şey, daha önce bahsetmiştik.
Sinema kültür merkezi olmuş.
Kültür merkezi.
Kültür merkezi olmuş.
Yani iyi.
Kilise yani. Evet.
Batı kaynaklarında şöyle bir bilgi var. Kardeşini Çandarlı Halil Paşa'nın ölümden kurtardığı, kaçırdığı, başka bir çocuğu öldürttüğü ve bu çocuğun daha sonra papalık tarafından Venedik Papalık İşbirliğiyle papalığa getirildiği İtalya'ya, Beyazıt Osman ismiyle yaşadığı, daha sonra Kaliktus Papa'nın ismiyle vaftiz edildiği, Kaliktus Osman diye anılıyor. Uzun süreler Macaristan'da, Avusturya'da, İtalya'da yaşadığı konusunda rivayet değil, çok bilgiler var.
Rivayet.
Ama bu doğru mu değil mi onu, yani Avrupalılar, hayır, kardeşi olup olmadığını bilmiyoruz.
O zaman rivayet olmuyor mu? Doğru mu değil mi?
Avrupalılar Beyazıt Osman'ın Fatih'in kardeşi olduğunu inanıyorlar. Ve işin ilginci ne biliyor musun? Bu Cem Sultan diye birçok resim vardır. Onlar Cem Sultan değil. Beyazıt Osman.
Osman.
Yani Beyazıt Osman'ın ve daha önceki hafta gösterdik. 4 hilalin ortasında bir şey, 4 yıldızın arasında bir hilal var. Mührü. 5 köşeli yıldız. Yani en eski kullanılan şeylerden birisi. Ve daha sonra bu Beyazıt Osman Fatih'e karşı kullanılmak istenmiş. Fakat mesela Fatih ona aldırış etmiyor. Avrupalılar ona birçok gelir bağlamalarına vesaire etmelerine rağmen ve Türk gibi giyiniyor. Kafada sarık. Yani Osmanlı şehzadesi gibi giyinmiş. Yani Çandarlı'nın da diyor Batı kaynakları şöyle diyorlar. Çandarlı'nın da şeyden dolayı Fatih'in kardeşini öldürtmediği için öldürüldüğünü ileri sürüyor Batılılar.
Hiçbir şey anlamadım.
Fakat yani şimdi Fatih tahta çıktığı zaman kardeşi Ahmet'i öldürtmüyor.
Hiçbir şey anlamadım. Şunu biraz Türkçe söylesene.
Öldürtmekten kurtarılmış Çandarlı Halil Paşa. Yani yerine başka bir çocuk koymuş. Bunu Avrupa'ya kaçırmış.
Ha ha.
O yüzden Fatih bunu affetmeyerek
Kırmızı başlıklı kız hikayesi yani.
Çandarlı'ya ha.
Çandarlı Halil Paşa'yı öldürtmüş diye rivayet ediliyor.
Ha.
Tabii Çandarlı her zaman bir muhalefet unsuruydu Fatih ve zaten kardeşi Ahmet'i öldürtmesinin sebeplerinden birisi de o. Çünkü Çandarlı Halil Paşa orduya hükmedebiliyor. Kardeşini kullanarak yarın öbür gün kendisinin aleyhine kullanabilirdi.
Fatih'e karşı, evet.
Yani daha önce de anlattığımız mesele şu. Hanedanda ikinci bir şahsın olması her zaman için devlet için tehlike.
Risk.
İç savaş çıkıyor. Binlerce insanı ölme ihtimali var. Fakat Fatih'in babasının yaptığı bir yöntem var. Yani o da insani bir yöntem değil ama biraz daha insaflı. İki kardeşinin gözlerine mil çektiriyor Yusuf ve Mahmud'un.
Bizans metodu.
Yani Bizans.
Lütfetmiş, öldürmemiş.
Yani öldürüp...
Ama Bizanslılarda milinin
Kaftandan kar bağışlamış.
Evet.
Evet.
Hayır, öldürülmekten iyidir gene yani.
ötesinde burun ve kulak da kesiyorlar.
Devrik olanlar ama devirdikleri imparatorun.
Yani evet. Yani
Evet.
İşte.
mesela Yusuf'la Mahmud'un gözlerine mil çektirip Tokat'taki kalede hapsettirmiş 2. Murat. Fakat Fatih direkt kundakta öldürtüyor. Ve tabii bu daha sonra da Fatih kanunnamesine her kimesneye, evladımdan her kimesneye saltanat müyesser ola, nizam alem için kardeşlerini öldürmesi münasiptir. Ekser ulema da bunu onaylamıştır diye bir madde koyduruyor. Şimdi bu kanunname Tarih Osmanlı Encümeni Mecmuası'nda ilk defa yayınlandı ülkemizde. Yani 1900'de
Zaten çok seyircimizden mesaj geliyor. Kanunname gerçek mi diyorlar. Bir de al sana cevap diyorlar. Birisi yazmış. Efendim bir İslam hukuku profesörüymüş. Pardon, hukuk tarihi profesörüymüş.
ne yazmış?
Hayırdır?
Masa uçuyor. Fatih'e laf ettik ondan yani.
Fatih kanunnamesinde böyle bir şey emretmemiş. Efendim yok öyle bir şey, Erhan uyduruyor diyorlar.
Nasıl elbette?
Güya Fatih orada şimdi ekseri ulema tecviz etmiştir dedi diyorlar. Efendim sayın seyircimiz Cemal Bey'e söyleyeyim. Ekseri ulema falan, ekser ulema dahi tecviz etmiştir.
Hı hı.
Cümlenin doğrusu odur. Yani ekseri ulema tecviz etmiştir değildir. Bazı kavramları ezberlemek lazım. Ekser ulema dahi tecviz etmiştir. Aslı budur doğrusu.
Ulemanın bir kısmı onaylamıştır diyor. Hepsi değil demek.
Evet, yani diyorlar ki bu baş kaldıran öldürülür.
Hayır.
O demek onu kastediyor diyorlar.
Hiç, hiç, hiç.
Ya bu Doktor Mehmet Akman'ın kitabında, Osmanlı Devleti'ne Kardeş Katli kitabında, ki geçen 2 hafta önce konuşmuştuk.
Hiç öyle bir şey yok. Evet.
Bunun en iyi evet kaynak olduğunu siz de söylüyorsunuz.
Yani doktora tezidir o, evet.
O kitapta bir bölüm var. Zaten hukukçu olduğu için herhalde özellikle bu hukuki açıdan çok güzel inceliyor ve deniliyor ki bu tamamıyla yani hukuki açıdan
Tabii o hukuki açıdan inceliyor.
Hı.
bakılacak olunursa çok ikna edici olmamakla birlikte gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi bir öncesinde fetret dönemi yaşanmış.
Yani
Yani hanedanı korumak adına yapılması gerekiyor.
evet.
Bu kadar basit.
Yani maddeyi tam söyleyelim. O Fatih'in Teşkilat Kanunnamesi'nde
Ağır ağır okur musun şu kardeş katli maddesini?
Şu madde var. Ve her kimesneye evladımdan saltanat müyesser ola, karındaşların nizam-ı alem için kat etmek münasiptir. Ekser ulema dahı tecviz etmiştir. Anınla amil olalar. Yani
Bir de bugünün diliyle söyle onu.
yani benim diyor evladımdan kim diyor tahta çıksın diyor. Çıkarsa çıksın diyor. Kardeşlerini katletmesi uygundur. Ulema da bu durumu onaylamıştır. Çünkü bu normal bir şey değil. Yani bir hukuk tabii kısmen tabii bir kısmı da onaylamamış, o anlaşılıyor.
Kısmen ama değil mi?
Yani kanunnameye madde olarak koyduruyor. Şimdi mesele şu, kardeş katlini Fatih icat etmiyor. Yani bunu açıkça söyleyelim.
İcat
Etmiyor.
Yani Fatih çıkarmıyor ilk defa.
etmiyor. Ha.
Ama kanunlaştırıyor.
İlk defa kardeşini öldüren de Fatih değil. 3. Osmanlı Padişahı 1. Murat'tan itibaren Osmanlı padişahları kardeşlerini mecburiyetten öldürüyorlar. Zalim
Kardeşlerini,
Ya benim anlamadığım
oldukları için değil.
amcalarını.
asıl nedir biliyor musun? Çocukların öldürüleceğini bile bile niye çocuk yapıyorlar devamlı?
Sigorta için.
Sigorta için.
Neden sigorta dedim? Şimdi şu var.
Asürans dinastik.
Hayır, yakın zamana kadar Anadolu'da insanlar çok çocuk yaparlardı. Niçin çok çocuk yaparlardı?
Hala çok yapan var.
Hala çok yapan o bir kısmı, o siyasi olarak yapılıyor. Bir kısmı şundan çok çocuk yaparlardı. Kaç tane çocuğun yaşayıp yaşamayacağı belli değildi yakın zamana kadar. Yani benden bir kuşak öncesinden biliyorum. Arkadaşlarımdan vesaireden. Mesela 14 çocuk oluyorlar, ikisi yaşıyor. Çünkü aşı kampanyaları yok vesaire yok. Salgın hastalıklar 4-5 yaşında vefat etmiş çoğu da çocuklar. Osmanlı döneminde kaç tanesinin yaşayıp yaşamayacağı belli değil.
Hanedan devam etmesi adına
Yani tabii yani tek bir çocuk yaptınız. İşte şeyde olduğu gibi mesela Avusturya'da vesaire olduğu gibi ve İspanya'da olduğu gibi hanedan sona erebiliyor.
hanedan bitti.
Evet. Sigorta bu yani. Ve Fatih'ten önce 1. Murat,
Yani ya mezara ya tahta gidecek.
tabii 1. Murat iki kardeşini öldürtüyor. Oğlunu öldürtüyor Savcı Bey'i. Onun oğlu 1.
Biraz ağır söyle isimleri ne bey?
Murat kardeşi 1362'de tahta çıkıyor.
Hı.
Halil ve İbrahim'i öldürtüyor. Oğlu Savcı Bey'i öldürtüyor. Daha sonra savcı.
O savcı mı savcı mı nedir o isim?
Havacı da olabilir, bilmiyorum köken.
Savcı falan da diyorlar ama.
Yani o isim Osmanlı Hanedanı'nda yaşayan bir isim. Yani Osman Bey'in ağabeylerinden birinin de ismi.
Evet. Evet.
Onun oğlu meşhur Yıldırım Beyazıt. Kardeşi Yakup Çelebi tahta çıkar çıkmaz savaş sahrasında düşmanı kovalamış Yakup Çelebi gelip çadıra girerken katledilmiş.
Şu babası ölmüş o sırada.
Babası şehit olmuş.
Murat Hüdavendigar şehit ediliyor. Tahta çıkıyor. Ya savaş meydanındaki kardeşini boğduruyor.
Evet.
Evet.
Çelebi Mehmet, onun oğlu,
O.
Tam o şey. O dönem zaten hepsi birbirine.
Kardeşi Musa Çelebi'yi öldürtmüş. Daha önce de Musa Çelebi Süleyman Çelebi'yi öldürtmüş. Tabii bunlar siyasi mücadele. Yalnız bize mahsus da değil. Daha sonra tahta çıkan fakat şey ilginç. Mesela Çelebi Mehmet kardeş katlinin ne kadar kardeş mücadelesinin ne kadar olumsuz olduğunu bilmesine rağmen öldüğü zaman şöyle bir vasiyeti var. Büyük oğlum Murat işte Rumeli'yi, küçük oğlum Mustafa'ya dokunmasın, o İsparta civarında valilik yapsın. En küçük oğullarım Yusuf'la Mahmud da Bizans'a rehin versinler, yaşasınlar istiyor. Fakat 2. Murat Bizans'a verilmesinin nasıl problem olduğunu bildiği için o kardeşi Mustafa Çelebi isyan ettiği zaman isyanı öldürtüyor ama. İsyan ediyor kardeşi Mustafa Çelebi. Onu öldürtüyor. Amcası Mustafa Çelebi'yi öldürtüyor. Düzmece Mustafa meşhur.
2.
İki kardeşinin de gözlerine mil çektiriyor.
2,5.
<laughs> Buçuk. <laughs> Yarı ölüm.
Aslında 4, 6 demek lazım, ölümden beter.
Evet.
Yani çünkü bu şu.
Düşünsene padişahın oğlu gidiyor böyle yani.
Tabii yani o da.
Zavallılar.
Ya burun kesilmesi daha beter bence.
Ama burun kesilmesi böyle, bu değildir.
Ya değil ama sonuçta o da hayat.
O cezadır o.
Ya bir de
Hayır, Bizans'ta da şimdi isimlerini hatırla, Paleologlar galiba.
Paleologos şeylerinde ama genellikle o tahttan indirilen, isyan eden şudur budur, odur.
Paleologoslarda evet cezadır. Evet ama aynı zamanda contender'ları da yapıyorlar ona.
O ne demek?
insan içine çıkmasın bir daha diye yapıyorlar yani.
Ha.
Evet, evet.
Yani şimdi Fatih'ten önce 1, 2, 3, 4 padişah kardeş katlini gerçekleştirmiş. Şimdi daha önce bahsettiğimiz şeyi bir daha söyleyelim.
Fatih icat etmedi.
Mete Han'dan itibaren, yani Oğuz Han'dan itibaren efsanevi. Yani Türkler, hayır hayır.
Erhan'cığım uçma, biz bu konularda cahiliz, bilmiyoruz. Şimdi Erhan şöyle anlatıyor.
Türklerin ilk,
Fatih'ten önce dört padişah
Şu yılda, şu yılda, şu yılda
saydık biraz.
gerçekleşmişti. O kelimeyi o da uymuş. Niye gerçekleştirdi diyorsun?
Tek tek.
Dört padişah kardeşini öldürdü desene.
4 padişah kardeşlerini öldürttü.
Gerçekleştirdi ne demek? Şimdi yeni moda.
Gerçekleştirdi demek.
Bir dinleti gerçekleştirdi. Başarılı bir dinleti gerçekleştirdi.
Birazdan siz de dinleti gerçekleştireceksiniz.
Ya güzel bir konser verdi desene. Efendim performans sergiledi.
yaptı.
Dans etmiş, göbek atmış, performans sergiledi oluyor.
Evet.
Bugün yine semazenler döndü, gördünüz mü?
Semazenler, hayır, dervişler sema eder, semazen dönmez.
<laughs>
Burada dönmüş oluyor ama bence. Sahnede görüyorsunuz böyle şey. Gayet cıstak cıstak 2010 konserlerinden bir tanesi.
Nerede? Cıstak cıstak. Ha, bu 2010 şeyinde.
Evet. İki tane semazen.
2010'dan geriye ne kalacak? Merak ediyorum. Hiçbir şey kalmayacak.
İnşallah güzel şeyler kalır.
Paralar israf edildi. Yahu projelerde kalıcı tek bir eser yok. Ben Essen şehrinin projelerine baktım. Neler yapmışlar.
Nerenin?
Bu Almanlarda var ya.
Ha, Esen'in.
Essen'in.
Bir önceki kültür başkenti.
Evet. Şimdi bir Macaristan'da bir şeyi Peç'te var.
Peç.
Kasaba, şehir bile değil, kasaba.
Ya Peç, <laughs> Taksim kadar bir yer ya.
Muazzam bir şey yapıyorlar. Kültür merkezi yapıyorlar, konferans merkezi. Bizde hiçbir şey yok.
Bize doğru düz bir konser salonu yapılsa, AKM
Yani konser salonunu bırakın. Yani Allah aşkına. Hep söylüyorum. Fethin 500. yılında, yani 1953 yılında Yunanistan'la yakınlaşma içerisinde Türkiye. O yüzden fazla ileri gitmeyin, fazla büyütmeyin denmesine rağmen çok güzel kitaplar ve eserler ortaya konmuştur. Bu da ne kalacak merak ediyorum. Tek bir bina projesi yok.
Restorasyon?
Restorasyon olacak 5 sene sonra gene yok.
Yok ama çok
Osmanlı binasının <clears throat> restorasyonu kalıcı bir şey değildir. Çünkü birçok binanın çatısı kurşundur. Kurşunlar zaten eriyor, zamanla gidiyor. Kırılıyor ve devamlı para isteyen bir şeydir. Hele Topkapı Sarayı'nda o ceviz ağaçları var ya bahçede. Kargalar canını okuyorlar şeyin, çatının. Çok uyanık hayvan. Cevizi alıyor, çıkıyor kırmak için
Kırmak için.
biliyorum. İlber Hoca'nın karga düşmanlığı da buradan geliyor zaten.
kurşunu atıyor. Çatı gidiyor aşağıda. Haremin çatısı bilmem nesi falan gidiyor.
Şahin besleyecekti değil mi hocam? Şey yapacak.
Evet, Şahinci başı tutacaktı. Onları kollamak için.
Efendim yok, kalıcı hiçbir eser yok. Bir iki efendim sergi getiriliyor. Tamam da ne olacak? Ne kalacak? Yani İstanbul Kültür Başkenti'ydi diye bundan 50 sene sonra söylendiği zaman ki bence çok utanç verici bir şeydir.
Ne 52 sene sonra?
Bir kasabayla, ben Peç'e gitmiştim yıllar önce.
Ben de gittim.
Küçücük bir yer.
2 yıl önce gittim.
Koca kaç imparatorluğun merkezi burası.
Birkaç tane de Osmanlı Camii var.
Evet.
Hala duruyor.
Hayır, İstanbul yani kaç imparatorluğun merkezi aynı statüye kondu.
Evet.
Peç'i küçümsemiyorum. Çok güzel bir yer. Çok şirin bir yer.
Mini minnacık bir yer.
Ama ya İstanbul burası. Yani ve kalıcı hiçbir eser yapılmıyor. Bizim benzin vergilerimiz, benzin paralarımızdan dünya kadar vergiler kesiliyor. Allah'tan hükümet sonra fark etti ki, çünkü bazı kişiler musallat olmuştu bu işe, parayı kesti.
Evet.
Yoksa ne projeler verilmiş. Hatta biz gazetede Habertürk'te yayınlamıştık neler yapılmıştı proje olarak.
Şey çıktı mesela, çok güzel bir kitap çıktı. Onu gelince getireceğim ben de sana 3. Selim'le ilgili.
2010 kapsamında mı?
2010 kapsamında çok güzel bir kitap çıktı yani.
Erhan'cığım, böyle bir proje yani
Demek ki güzel şeyler oluyor.
Hayır, eser yapılması lazım. Haklısın onda.
kültür
Onda haklısın.
Sanat.
başkenti ise eğer böyle bir proje varsa <clears throat> eser çıkartmaları zaten görevleridir. Lütfetmiyorlar. Trilyonlar yağdı.
Ya bu
Tabii çıkacaklar ama bir bina kalması lazım.
Evet. Ya
AKM
Yok surları yapıyoruz.
filarmoni, evet düşünsene.
Ya AKM, ya AKM'yi yapsan ne olacak, yapmasan ne olacak abi.
hayır,
Çirkin bir binadır. Şimdi bunu açık açık
Ya
AKM
söylemek lazım.
çirkindir ama sonuç itibariyle alternatif yok işin kötü tarafı.
AKM'yi yıkıp yerine büyük bir bina yapmayacaklar mıydı? Bu 2010'un kapsamında değil miydi o işte?
Ne oldu? Yok orası bozdu, burası şey yaptı.
Hayır, mahkemeye vermişler.
AKM Allah'tan boşalttılar, arkadaşlar söylüyorlar. Devlet korosu falan orada. Bomba üstünde oturuyoruz diyorlar. Kalorifer kazanı neredeyse patlayacakmış aşağıdaki.
İyi de basında sanatçılar karşı çıktı boşaltılmasına diyorlar.
Ya çünkü balerinlerin prova yaptığı yeri restoran yapmaya kalktılar.
Bir kısmı öyle diyor, bir kısmı böyle diyor.
Yani pek çok nedeni var sanatçıların protesto etmesinin ama ya umarım yani AKM'nin yanında 1000 tane daha konser yeri olması lazım.
Hayır, yıkılıp tamamen yapılacaktı ya.
Yani biliyorsunuz şu anda filarmoni tuhaf tuhaf böyle Beylikdüzü'nde şurada burada böyle kültür merkezlerinde konser vermek zorunda kalıyor ve artık opera yani büyük eser yapamıyorlar.
Evet. Maalesef.
Büyük orkestra çünkü sığmıyor.
İstanbul'da şu anda opera salonu yoktur.
Opera dinlemek isteseniz dinleyemiyorsunuz.
Yani bazı yerlerde opera falan oynuyor. Onlar opera değil, vaudeville. Yani opera ciddi bir sahne ister.
Bu bazı camilerin restorasyonu da 2010 kapsamına alındı galiba, değil mi?
Bilmiyorum şekerim.
Her şey yıkılmak üzere çünkü biliyorsun.
Cami, şimdi Erhan, Kültür Bakanlığı'nın görevidir o binaları tutmak.
Süleymaniye ile Fatih Camii yıkıldı.
Vakıfların da görevidir. Vakıflar Türkiye'nin en zengin para kazanan müesseselerinden biridir.
Evet.
Onları yapmak görevidir.
Bir de 99'dan beri niye yapılmadı o zaman?
O ayrı bir şey. Onları yapmak görevidir. Ama yani restorasyon, şu bu bilmem ne falan filan.
Ama Sinan Bey bak, Sinan abi, Sinan Genim sizin programda çok güzel bir şey söyledi. Proje, biz anladık ki dedi. Projemiz yok.
Şekerim 2012 ayısı başladığı vakit millet projeye bakmadı. Nereden para götüreceğiz diye baktı birçok kişi. Tabii herkes değil, tenzih ederim.
Projemiz yokmuş dedi.
Ciddi projeler vardı ama çok saçma sapan şeyler de vardı.
Çok güzel projeler vardı.
Ya Balık Ekmek Festivali'ne bilmem kaç milyon dolar teklif ettiler ve az daha kabul ediliyormuş bunlar.
O ışıklandırmayı hatırlamıyor musunuz? Bilmem ne meydanını ışıklandırma 2 milyon dolar mı ne?
Ne olacak?
Öyle bir şey vardı.
Ne olacak?
Ama o önceki ekibin şeyiydi. Toparlandı herhalde artık.
Orada da hala hiçbir şey yok.
İnşallah, inşallah çıkacak.
Kalıcı bir eser yok.
Evet, inşallah çıkar.
Proje bitti artık.
İnşallah çıkar yani.
Bitti, kapandı o şey.
Ama biz tam bilmiyoruz. O yüzden haksızlık etmeyelim.
Kalıcı bir şey yok.
Belki de vardır bir iki tane.
Ha, bina olarak diyor
Şimdilik
Hay hay,
Murat. Bina olarak yok
görebildiğimiz.
devamlı geliyor bize şeyler.
herhalde.
Yok mu?
Yok, hiçbir şey yok. Biliyoruz şeyleri. Evet.
Neyse yine konu dağıldı. Fatih'in bu kanunlaştırmasından bahsediyorduk. Kardeş katli Fatih döneminde kanunlaştı.
Efendim bir soruya cevap vereyim Sayın Akif Şahin. Süreyya Operası efendim. Aslında orası Süreyya Operetidir. Opera için değil, operet için yapılmıştır. Akif Bey haklısınız.
Karşı tarafta.
Çok yani güzel de restore edilmiş.
Evet.
Ben görmedim. Fakat bilen arkadaşların söylediği, gören güzel yapılmış diyorlar.
Ben gördüm. Gayet güzel.
Ama opera salonu değil o.
Ama minicik yer orası.
Yani Butterfly'ı bırakın, Madame Butterfly'ı, şeyi nasıl oynayacaksınız? Bir Wagner, bir Tannhauser'ı düşünseniz. Yani yok Türkiye'de, evet.
4-5 saatlik bir opera.
Türkiye'de şu anda İstanbul'da bir opera salonu yoktur. Maalesef.
Ya orkestrayı sadece seyircilerin oturacak yeri olarak, daha doğrusu operayı görmemek lazım. Orkestranın çok geniş bir yere, ses, akustik vesaire bütün bu detayların olması lazım. O kaldırmıyor o minik salonlar.
Bir seyircimiz Allah aşkına Yıldız Sarayı Kültür Bakanlığı ve İRSİKA elinde çürüyor. Yok, İRSİKA'nın kısmını gördüm, çürümüyor.
Çürümüyor ya. Niye çürüsün ya?
Duvarları çok güzel yapmışlar hele. O kumaşlar da kaplanmış.
Bence.
Tabii.
Ne olurdu ki bunun için restore edilseydi? Efendim, Yıldız Sarayı'nın ne olduğunu acaba tam olarak binaları bütün fonksiyonuyla bilen bir sanat tarihçisi var mı merak ediyorum. Zaten Yıldız Sarayı efendim bir değişik yapılardı, böyle çorba gibi.
Hükümet yapmış yeniden.
Evet.
İkinci hükümet. Yani hükümeti devre dışı bırakıp Yıldız'dan yönetiyor Abdülhamit. Ara verelim diyor herhalde Yavuz.
Şimdi bir seyircimiz de kurşun kırılmaz diyor. Kurşun efendim kırılır. Siz tamam ara vereceğiz ya Yavuz. O ince plakalar koyuyorlar şeye, kubbelere. İnceciktir onlar. Kurşun gevşiyor gevşiyor, sonra ısı değişiminden çat diye kırılıyor. Ve işte sarayın en büyük derdi onun masrafı.
Evet.
Bir tarafı yapıyorlar, öbür taraf gidiyor.
Öbür taraf gidiyor.
Oraya yapıyor, beriki gidiyor.